Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Yine güzel bir montajla karşınızdayız. Aracımız 2011 model Mercedes GLK. Takmış olduğumuz cihaz MyWay marka 2 GB RAM, 32 GB dahili hafızalı Android multimedya cihazı. Şimdi cihazımızın size kısaca kullanımını anlatacağız. Öncelikle cihazımızın montajını yaparken arabanın elektronik veya plastik aksamına kesinlikle müdahale etmiyoruz ve orijinal soketlerine birebir montaj yapıyoruz. Aracımıza geri vites kamerası eklentisi yaptık. Vitesimizi R konumuna aldığımız zaman görmüş olduğunuz gibi geri vites kameramıza geçiyor. Aynı zamanda sağ tarafta arka ve ön park sensörü radar görüntülerini de gösteriyor. Direksiyonu kıvırdığımız zaman da gideceğimiz yeri bize tayin ediyor arkadaşlar. Geri vitesten çıkarsak da eğer kaldığımız yerden devam ediyor. Tabii onun için ya arabayı 20 km hıza çıkarmamız gerekiyor veyahut da bir 10-15 saniye beklememiz gerekiyor. Şimdi cihazımızın kullanımına başlayalım. Öncelikle navigasyonumuz. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum internet üzerinden kullanılan Yandex. İnternet üzerinden Google Maps'i de kullanabiliriz. Veyahut da internetsiz kullanabileceğimiz iGo. Bunu da yüklüyoruz ama müşterimiz internette Yandex'i tercih ettiği için şu an atamayı bu şekilde yaptık. Kullanımı da çok basit. Sağ alt köşeye tıklıyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Joystick'imizi yine kullanmaya devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Şu an joystick üzerinden ilerliyorum. Yine direksiyon kumandamız da sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Arkadaşlar, navigasyondan sonraki menümüz müzik menüsü. Cihazımızın 32 GB hafızası var. Bu hafızaya müzik atabiliriz. Veyahut da torpidoya çekmiş olduğumuz iki ayrı USB girişimiz var. Bu USB girişleri üzerinden de flash disk, hard disk bağlayıp bunların içindeki video ve müzikleri cihaz üzerinden ayrıntılı bir şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Direksiyon kumandamız müzik menüsünde aktif. Ses açma kısmı. Daha sonrasında arkadaşlar ileri geri parça atlatmamız. Burayı da yine joystick üzerinden kullanabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Veyahut da direksiyon kumandamızdaki telefon cevaplama tuşları, mute tuşu, bunların hepsi aktif bir şekilde çalışıyor. İstersem ekran üzerinden de parça atlatabilirim. Liste görebiliriz. Liste üzerinden seçim yapabiliriz. Seçmiş olduğumuz parçada sardırma da yapabiliyoruz. Geçişleri görüyorsunuz. Bir saniye bile beklemiyor. Bu da cihazın işletim sisteminin iyi olmasından kaynaklanıyor. Müzik bölümümüzün kullanımı bu şekilde. Bir sonraki menümüz Bluetooth menüsü. Telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi bu cihaz üzerinden yapabiliyoruz. İstersek rehber tuşuna basıp rehberimizi de cihaza aktarabiliriz. Eğer rehberimizi aktarırsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliyoruz veyahut da isim üzerinden karşı tarafa arayabiliyoruz. Ayrıyeten Bluetooth menümüzde bir de Bluetooth müzik özelliği var. Bluetooth müzik özelliği sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliriz arkadaşlar.
Bluetooth menümüzün kullanımı da bu şekilde. Bir sonraki menümüze geldik. Araç menüsü. Bu arabanın orijinal ekranı arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Şu an görmüş olduğunuz gibi AUX'tayız. Buradan ses ayarı yapabiliyoruz. Veyahut da radyoya girip yine joystick üzerinden radyomuzu aktif kullanabiliyoruz.
Yurdun büyük bölümünde bugün hava parçalı.
Bu da şu anlama geliyor. Arabamızın orijinal konfigürasyon ayarları ve orijinal menüsü kesinlikle müdahale edilmiyor. Onu da yine cihazımız üzerinde kullanmaya devam ediyoruz. İki ayrı menüsü oluyor cihazın. Birincisi bizim Android menümüz. İkincisi de arabanın kendi kullanmış olduğu konfigürasyon ayarları, radyo ayarlarının olduğu menü. Bir sonraki ayara geldik. Burada ayarlar bölümümüz. Burada en çok kullanacağımız arkadaşlar internet bağlantısı. İnternet bağlantısı için de buradan Android ayarlara girmemiz gerekiyor. Android ayarlara girdikten sonra ağ ve internete tıklıyoruz. Kablosuza giriş yapıp açıyoruz arkadaşlar. Cihazımız ağ aramaya başlıyor. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklıyoruz. Daha sonrasında cihazımız internete bağlanmış oluyor. Cihazımız internete bağlandıktan sonra arkadaşlar kullanabileceğimiz uygulamaları da size detaylı bir şekilde göstereyim. Aşağıda uygulamalar menümüze giriyoruz. Uygulamalar menüsünde Play Store'umuz var. Şu an biraz sonra göstereceğim uygulamalar haricinde kullanmak istediğimiz bir uygulama varsa Play Store üzerinden indirebiliriz. Google haritalarımız var. Yine internet üzerinden kullanılan bir navigasyon programı. Google Chrome üzerinde gezinti yapabiliriz arkadaşlar. Daha sonrasında Easy Connect özelliğimiz var. Easy Connect özelliği sayesinde de telefonumuzun ekranını cihaza yansıtabiliyoruz. Telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor. İnternet bağlantısı yapmamız yeterli. Mobil TV özelliğimiz var. Mobil TV özelliği sayesinde de 200'e yakın televizyon kanalını aktif bir şekilde kullanıyoruz. Yine internet bağlantısını yaparak. Veyahut da buradaki uygulamalar haricinde bir uygulama istersek Play Store'dan indirip onları da kullanabiliriz. Aynı zamanda cihazımızda Android Auto ve CarPlay özelliği var. Bu özellikler sayesinde de arkadaşlar yine Android Auto üzerinde kullan, yani Android telefonumuz Android ise eğer bunun WhatsApp'ını, kişilerini, haritalarını cihaz üzerine yansıtabiliyoruz. CarPlay'i de zaten biliyorsunuzdur. Yine iPhone kullanıcıları için tasarlanmış bir uygulama. Bu uygulama sayesinde de yine WhatsApp'ımızı cihaza yansıtabiliriz. Bunun haricinde haritalarımızı yansıtabiliyoruz veyahut da kullanmış olduğumuz müzik programlarımızı cihaza yansıtabiliyoruz. Buradan geri geldik arkadaşlar. Bir sonraki menümüz video. Cihazın kendi hafızasına da video atabiliyoruz. Veyahut da torpidoya çekmiş olduğumuz USB'lerden taktığımız flash disk, hard disk içindeki videoları da cihaz üzerinden oynatabiliyoruz. Yine ekran üzerinden yine bu ekrandayken joystick'imiz aktif çalışmaya başlıyor. Devam ediyor. Joystick'in üzerine tıkladığımız zaman görmüş olduğunuz gibi alt taraftaki bildirim çubuğumuz ve sağ taraftaki kısa yol tuşlarımız geliyor. Joystick üzerinden yine buradan ileri geri video üzerinde de parça atlatabiliriz. Cihazımızın ekran kalitesi 1024'e 600 HD panel. İstersek ekran üzerinde Sardırma da yapabiliyoruz. Geçiş hızlarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle bir saniye bile beklemiyor. Bu da cihazımızın işletim sisteminin çok kuvvetli olmasından kaynaklanıyor. Video bölümümüzün kullanımı da bu şekilde. Yine video bölümünde harici bellek üzerindeki videoları da kullanabiliriz. Piano Link özelliğimiz var. Bu da ekran yansıtma. Zaten az önce göstermiştik. Ayrıca dashboard özelliğimiz var. Burada aracımızın kadranını ve devir saatini dijital ortamda görebiliyoruz. Sağ tarafta görüyorsunuz, şu an gaza basıyorum. Devir saatimiz aktif çalışıyor. Eğer seyir halinde olsaydık sol taraftaki kadran yani kilometre hızımız da aktif bir şekilde bize gittiğimiz hızı dijital olarak hem de burada ibreyle gösterecekti. Bu menüde 7 ayrı renk seçeneğimiz var. Onları da göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bu da gayet başarılı. Yolda giderken dashboard'u açıp burada dijital ortamda da kilometre hızımızı ve devir saatimizi kontrol edebiliyoruz. Aynı zamanda bilgilendirmeleri de alt tarafta veriyor. Arkadaşlar, cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de arabanızda bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage ile iletişime geçin. Cihazlarımızın teknik özelliklerini emrgarage.com.tr sitesinden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.